Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir pazar. Artık evde canım çok sıkılıyor. Video bulmak da çok zor artık. Ne, ne videosu çekeceğimi bilemiyorum. Bir video düşünürken aklıma sizinle sohbet etmek geldi. Bugün e, salıncakta güneşleniyoruz. Hava bugün çok sıcak gerçekten. Yanımda Rapunzel masalını çok seven bir minyon <laughs> ve kankam Asya'nın hediyesi var. Şimdi size bir günüm nasıl geçiyor onu anlatacağım. Saat dokuz gibi kalkıyorum. Ayılmam biraz geç sürüyor. Ee, bu yüzden annem video seyretmeme izin veriyor. Ne, ne videolarını izliyorum? Alper Rende, Betül Çakmak, Vural Ekibi ve R N D seyrediyorum. Onların videoları hem çok eğlenceli hem de bana yani böyle örnek oluyorlar. En sevdiğim videolarından birisi Kaçış. Bir tanesini de e, kutuya atmaca şeyi çok seviyorum onu da. Gerçekten çok eğlendiriyor beni bu korona zamanlarında. Bu kanalları seyre-, seyredenler tabii ki bana da abone olabilirler. Hiç sakıncası yok. Tabii ki e, hep video seyretmiyorum. Öğle yemeğimi yedikten sonra konu tekrarları dinliyorum. Konu tekrarlarını izledikten sonra da test çözüyorum. Test çözmezsem ne mi olur? Annemden kurtuluş yok. O testler ya çözülecek ya çözülecek. Testlerimi de çözdükten sonra artık geri kalanı benim. Ne mi yapıyorum? Kankam Asya'yla görüntülü konuşuyorum. Biraz dedikodu yapıyoruz. Ee, kankam Asya'yla da konuştuktan sonra biraz piyano çalışıyorum. Piyano tekrarları yapıyorum. Ee, bazı günler İngilizce derslerine giriyorum. İşte kitap okuyorum, resim çiziyorum, oyuncaklarımla oynuyorum. Yani böyle çok dışarıya çıkmamaya çalışıyoruz.
İşte bir günüm böyle geçiyor. Tabii yasaklara uymayanlar da var. İnsanlar gezip gezip birbirlerine koronayı bulaştırıyorlar. En son baktığımda vaka sayısı elli binlerde mi neydi? Bu yüzden dışarıya çok çıkamıyoruz biz de. Artık şu korona bitse de dışarıya çıksak, gezsek, dolaşsak. Artık ben de dışarıya çıkmak istiyorum. Korona geçsin, aklımda süper fikirler var. Tabii şimdi bunları söylemiyorum. Çalanlar olabilir. Aa, bu arada videolarımı e, izlemek için, yani geldiği zaman görmek için bildirimleri açmayı, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine evdeyiz. Yine canım çok sıkıldı. Artık video bulamıyorum evde olduğumuz için. <clears throat> Bugün e, video düşünürken aklıma sizinle sohbet etmek geldi. Aa, bu arada yanımda Rapunzel masalını <laughs> çok seven bir minyon ve kankamın hediyesi Asya'nın